Selam arkadaşlar, karşınızda yine ben. Bugün gördüğünüz üzere biraz sap saman topladım, çalı çırpı topladım. Bugün ne göstereceğim? Magnezyum çubuğuyla nasıl ateş yakılır onu göstereceğim. Büyük ihtimal çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de ben göstermek istiyorum. Önce magnezyum çubuğumuzu aldık. Gördüğünüz üzere burasıyla biraz önce kazıyoruz. Böyle kazdıktan sonra şunu şöyle tutuyorum. Evet. Duman çıkıyor ama yine de herhalde biraz eksik yaptım. Biraz daha yapalım. Biraz daha şöyle. Şimdi evet. Gördüğünüz üzere yaktım. Biraz kuru odunlarımızı da şöyle tutuşturuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ateşimiz yandı. Beni beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın.